Medikal sensörler depresyon sürecine yaklaşanların tespiti için kullanılıyor ve bu sayede erken müdahale imkanı doğuruyor. Karolinska Enstitüsü'nden Doktor Onur Parlak, giyilebilir medikal sensörler üzerinde çalışarak kronik stres ve depresyon gibi hastaların önceden tahmin edilebileceğini belirtiyor.
Medikal sensörler sayesinde hormon seviyelerine bakılarak stresin depresyonla ilişkisi incelenebiliyor. Böylece geliştirilen kortizol sensörüyle kronik stres seviyesini anlamak mümkün hale geliyor. Karolinska Enstitüsü'nden Doktor Onur Parlak, giyilebilir medikal sensörler üzerinde çalışarak kronik stresi önceden tespit etmek için yeni bir konsept geliştiriyor. Doktor Parlak, bu sensörler sayesinde kronik stres ve depresyon gibi hastalıkların önceden tahmin edilebileceğini belirtiyor.
Deri üzerine ya da kıyafetlere iliştirilebilen giyilebilir sensörlerle yapılabiliyor. Ya da deri altına implant edilebilen sensörler de mevcut ve bu şekilde e, değişik analizler yapılabiliyor.
Stres ve depresyon gibi nörolojik hastalıklarda beyindeki sinir hücreleri arasındaki iletimdeki sorunlar neticesinde ortaya çıkıyor. Bu süreçler normal iletim döngüsünü etkiliyor. Bu nedenle yapılan çalışmalar kronik stresi önceden haber veren medikal sensörlerin geliştirilmesine olanak sağlıyor. Doktor Onur Parlak, stres hormonu olan kortizol düzeyinin depresyonun habercisi olduğunu söylüyor.
E, kortizol e, sağlık için çok önemli bir hormon ve birçok bilgi sağlayıcı e, biyobelirteç, biomarker aslında. E, kısaca açıklarsak e, çok bilindik bir şey belki ama sabahları bizim aslında uyanmamızı da sağlayan, tetikleyen bir hormon. E, güneşin doğmasıyla beraber vücudumuzda e, bir anda seviyesi yüksek e, seviyelere çıkıyor.
Uzun süreli strese maruz kalmanın kortizol seviyesinin yükselmesine neden olduğunu hatırlatan Doktor Parlak, zamanla bunun kronik strese ve depresyona da neden olabileceğini söyledi.
Bu çalışmaların nihai amacı da geleneksel sağlık hizmetlerinde bir nevi bir devrim gerçekleştirmek diyebilirim. Şöyle ki hastaneye gitmeden birçok analiz otomatik olarak vücudunuzda ya da kıyafetlerinize iliştirilen sensörler sayesinde siz farkında olmadan ya da size rahatsızlık vermeden yapılabilecek.
Parlak ve ekibi kortizol hormonunun takibini sağlayan sensörler geliştirerek depresyonun tanısını ve tedavisini geliştirmeyi amaçlıyor.